Ben Konya ili Altınekin ilçesi çiftçilerinden İsmail Çok, yılda yüz elli iki yüz dekar arasında pancar üretim yapmaktayım. Ben iki yıldır CONVISO tohumu ekiyorum. Pancarım çok güzel gelişiyor. Bilhassa neden ektiğimi işçi bulamıyorduk. Pancarlarımızı ot basıyordu. Bu ilacı attığımızda mesela dar yapraklı ve geniş yapraklı ikisine birden etki yapıyor. Pancarımıza hiçbir zarar vermiyor. Pancarımızı gerilettirmiyor öbür ilaçlar gibi. Bizim tarlamızda en çok görülen yabancı otlar sirken, köy göçüren, kekre, geniş yapraklı hardal da vardı. Bunlar görünmeye başlayınca ben CONVISO ilacını yapınca bunların hepsi yok oldu tarlada. Tarla tertemiz çıktı. Klas sisteme CONVISO Smart'ın artıları, tarlama işçi koymadım. Tarlam çok temiz oldu. Traktörle ara çabası yapmadım. İlacın hiçbir yan etkisi olmadı. Sezon sonunda pancarımı hasatında iyi ki CONVISO ekmişim dedim. Dakarından fazla tonaj aldım. Yorulmadan, terlemeden tonaj aldım. Bütün pancar çiftçilerine CONVISO Smart'ı tavsiye ediyorum.